Detektomat marka yangın alarm sistemleri başta olmak üzere hangi marka olursa olsun sistemlerinizin bakım, onarım ve tüm zayıf akım projelerinizin tedariği için sizi Avrupa Bina Kontrol Sistemleri ile tanıştıralım. Avrupa B K S olarak alanında uzman profesyonel ekibimizle fabrikalar, oteller, endüstriyel tesisler ve tüm işletmelerin mevcut yangın, kamera, acil anons ve diğer bina otomasyon sistemlerinin düzenli bakım ve onarım ihtiyaçlarını gideriyoruz. Bunun yanında tüm zayıf akım projeleri için tedarik hizmeti sunduğumuz gibi satış sonrası destek hizmetimizle sizleri yalnız bırakmıyoruz. Siz de işletmenize, ihtiyaçlarınıza ve bütçenize göre şekillenen projeler için en doğru ürün tedariğini sağlamak ve mevcut sistemlerinizin periyodik bakımları için hemen bizimle iletişime geçin. w w w nokta avrupa b k s nokta com. Avrupa B K S, zayıf akımda çözüm ortağınız.